Kayıp neler söyleyecek?
Bugün 25 gündür.
25 gündür kayıp.
Ben her saatini sayıyorum. Her saatini. Evet, benden izin aldılar. Halk eğitimi bilgisayar kursuna gideceklerdi. Gittiler ve buraya kadar da gelmişler. Kamera kayıtlarında var. Ve bir daha da eve görmedim. Eve yetişmemişler, yetişmemişler. Nasıl gitti, nasıl oldu, kim götürdü belli değil. Herhangi bir şey yok ortada. Çocuklarım da yok ortada. Ne ölüsü var, ne dirisi var. Bir an önce bana seslerini duyursunlar. Kendilerini görmek istiyorum, özledim. 25 gündür kokuları yok burnumda. Her ne yaşanmışsa yaşanmış. Onları istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum devletten. Çocuklarım bana bir an önce bulsunlar. Getirsinler. Hiç kimseden hiçbir şey olmayacağım. Yeter ki çocuklarımı bana versinler. Genel olarak yoktu tabii ki yani arada tartıştığımız ufak tefekler olmuştur. O kadar da ciddi boyutta bir şey yok. Keşke evden kaçıp gitselerdi. Keşke üzülüp gitselerdi. Ama maalesef.
24 gün 7. ayın 20'sinden beri iki tane benim kız çocuğum halk eğitime gidip de geleceklerdi. Eve 100 metre kalasıya kayboldular. Ve bu bütün Emniyet Teşkilatı'nın hepsine biz şikayette bulunduk. Hepsi yardımcı oldular. Seferber oldu Emniyet Teşkilatımız. Var gücüyle çalıştılar. Yani Sayın Emniyet Müdürümüz İbrahim Bey, Sayın Valimiz sağ olsun. Herkese bir söyledik. Vekillerimizin haberi var. Ve biz bunları hepsine söyledik. Bunu hepsine rağmen 24 gündür bunlar hiç bir şekilde bir izleri yok. Hala hiçbir izi yoktur. Başbakan Davutoğlu'ya burada sesleniyorum. Eğer az buçuk o da çoluk çocuğu var. Duyarlı sevdiğimiz Türkiye sevdalısı Başbakanımız. Ben ondan çok rica ediyorum ve bütün Emniyet Teşkilatından rica ediyorum. Bak görenler kim varsa Allah rızası için bir gün önce benim bu kızlarımı Polise veya da bize aramalarını istiyorum. Hayır, bunlar bilgisayar sertifikası için gittiler. Bilgisayar şeyi sorup geleceklerdi. Gidip sorduklar, sormadılar da bilmiyoruz. Gidip yarım saat, bir saat içerisinde gidip dönemediler. Halk eğitime gideceklerini söylediler. Ve bunlar kimliklerini evde bıraktılar. Hiçbir elbiseleri, hiçbir şeyler üzerinde yokken. Ne bir ayakkabı, eski ayakkabıyla gitmişler. Yani hiçbir şeyler yok. Ve Arda evde bir tartışma, herhangi bir sıkıntı, bir sorunumuz yoktu. Öyle bir şey yoktu. Bunlar başkaları tarafından, sivil olsun ve başkası örgüt tarafından olsun, eş tarafından olsun bilmiyoruz. Bir şey tarafından bunlar kaçırıldığını biliyoruz. Çünkü bunlar götüren insanlardır. Tuzla buz oldular. Şu anda biz herkesten rica ediyoruz. Herkesin çoluğu çocuğu var.